Öyle kolay mı el gibi kaçmak, mazeretin ne olsa da duysak, söyle değer mi değdi mi ortak, dağ gibi kalbi ortadan oymak. Gaza geldim, bir kere daha söyleyeceğim. <laughs> Çünkü güzel söyleyemedim. Şimdi bakayım. Odaklanıyorum, fokuslanıyorum. Öyle kolay mı el gibi kaçmak, mazeretin ne olsa da duysak, söyle değer mi değdi mi ortak, dağ gibi kalbi ortadan oymak. Geldi mi kafası biraz? Siz bir de şarkının kendisini duyun. Çok olaylı. Neyse az kaldı. on üç gün mü on dört gün mü ne? Ondan sonra duyacağız hep beraber.